Ben zaman odasında Goku'dan daha hızlı zıplayabilirim.
Slippy, bu kurbağa gibi canavarlar bütün mücadeleyi yenebilir ve neredeyse başardım.
Gerçek strateji papağanı kullanmak çünkü uçabilir ve küçük sıçramalarla bile uzağa gidebilir. Ya da değil, ben en başta başarısız oldum.
Domuz bunu bitirebilir. Kurbağadan daha yükseğe zıplıyor ve ayrıca daha büyük. Bu meydan okuma onun için kolay. Sonuna bile ulaşamadı.
Eğer atı kullanırsam herkesi yenerim çünkü hepsinden daha hızlı. Kazanışımı izle, son engeli kaçırdım.
Arıyla ipi kolayca aşabilir ve ortasında düşmekten kaçınabilirim. Süper kolay. Bekle Slippy. Sonunda beni mi ittin?
Bu hile değil. Ama bu yapışkan ile o kadar yükseğe sıçrayacağım ki ip beni göremeyecek bile.
Bütün meydan okumanın üzerinden uçuyorum. Blaze'i seçtiğim için iyi ki bu sefer kesinlikle kazanıyorum. Aman düştüm. Sayılmaz. Hile yapmam gerekiyor yoksa bu aptal kediye kaybedeceğim.
Tam güç zamanı. Flash'a dönüşüyorum ve tek bir çizik bile olmadan bunu halledeceğim. Bu sefer bu ip beni sabote etmeyecek.
Önemli değil. Herkes beğen butonuna basarsa geçersiniz.
Biyografimdeki kahraman modlarımdan aldığım tüm güçle bunu kazanacağım.